Lan! Lan oğlum! <laughs> Ya Ali!
Ananı arvadını.
O çocuğunu öldür. O kodumun oğlunu öldür. Aa, aa, aa koydu.
Tamam ölme lan. Havaya rahat.
<laughs> Neredesiniz pembe?
Vur vur vur.
A**ına kodum neredesin?
Pembe vurmuyor.
Neredesin? Bu çocuğu.
Adam kalkan atıyor nasıl yani?
Abi asansöre binelim.
Ne binelim, ha binelim, asansöre binelim. Çocuğu ananı kim tamam mı? Bu çocuğu ben sana daha... Canım şu an ne istedi biliyor musun?
Git ya.
Çok güzel bir tane Whopper. Tamam, yanına güzel bir kola olacak şöyle.
He.
Güzel bir cips.
Sporcu adamın yanında konuştuklarına bak ya.
Akardı akardı.
Yasin sövüyor için.
Sporcu mu Yasin?
He, basıyor.
Öyle götünden.
Yasin ama yani şimdi lezzetli.
Biz de seviyoruz orası ayrı da. Doğru. Ey
Göklerde kartal gibiydi.
Ananı arvadını.
Yasin.
Düştün mü?
Ben nereden gideyim ya? Yer yok. Hı.
Çok az kaldıydı ya, bildiğim var ya, vurdum Halil'e.
Eyvallah.
Sen nereye gidemez?
Bir salise daha kızarsaydı.
Kanatlarımdan vuruldu.
O nereye gidiyorsun lan? Aşağıda arabalar vardı, gördün mü?
Ee, ben de amına koyayım aşağısı boşluk değil diye atladım zaten.
<laughs> Bir de beni düşün. Biliyorsun durumları. Oğlum ben buradan geçemiyorum ki. Kavga etmeyin lan.
yirmi saniye geliyor kardeşim.
Kendinize gelin. Kazanırız, kaybederiz. Ruslar da Ukraynalılar da bizde.
Ruslara diyorum.
Ukrayna'da bende.
Tamam. Cızbız. O çocuğu.
Bunun amına koyayım ben yine nasıl düştüm ya?
Sikim alev alev yanıyor.
Al al kasayı almaya.
Ananı kim o bu çocuğu. Ananı kim o bu çocuğu.
Abinin sövmesi çok epik oluyor ya vallahi billahi.
Kasayı al kasayı al ya. Sen kasaya şöyle bir tanecik adam var mı?
Lan lan. O bu çocuğunu öldür. O kodumun oğlunu öldür.
Mor çiçekli dal gibiydi.
Havaya farkındayım abi yukarıda olduğunu.
Being struck by lightning is here in our contestants to keep moving will be struck from above by a laser beam.
Ananı kim senin o bu çocuğu. Ananı kim tamam mı? O çocuğu ben sana daha ne yapayım? Annesi s**ken ya. Ben çok küfür etmeye başladım ya.
Yok ya.
Go go go.
İstiyorum. Ama bizi haritanın öteki ucuna at ki hani pembeler kasayı aldıktan sonra buluşalım.
Abi nereye gider?
iki yüz elli metre var.
Şuraya bak.
Halil.
Bizim olan aşıktı. Bomba attım.
Oğlum bunu sen niye atıyorsun? Biz buradayız. Aa dur lan, aşağı, aşağıdan düşeriz.
Keyfi.
Gideriz aşağıdan gireriz.
Ya işte birazcık bana saygı duyun kardeşim. Size yol açıyorum, bana sövüyorsun.
Teşekkürler. Oğlum yol açıyorum desene.
Evet.
Şifreli yapma yani şu işleri.
Süreyim mi?
Ben kasa amına koyayım.
Dur bir.
Aa, turuncu beni vurdu ama.
Ananı s**eyim o çocuğu ya. Yok ya.
Ölmüyor pezevenk. Daha kafasına kaç tane sıkacağım?
Tutun.
Hani bir tık daha yakına atsan sanki ölür müsün Finals?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Bizi bitirdin be.
Yey.
Bizi bitirdin be.
Yandım
Ananı s**eyim şimdi senin. Ananı s**eyim şimdi senin. O bu çocuğu.
Eline sağlık abi. Abi çök.
Alıyorum. Koru beni. Sis geldi. Ananı s- <laughs> Abi. Yok. Yok. Halil.
Muazzam. Yorum yok.
Yok yani ya.
Hadi lan. Aha maç uzadı.
Tamam.
Üçe git git aşağıda aşağıda gel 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 gel.
Az daha turuncu alıyorduk. Tamam yakınız bu sefer. Çok ama. Beni koru, beni koru.
Korudum. Hadi oğlum hadi.
Hem önümüzdeler. Önümüzdeler, önümüzdeler.
Dur. Ben bu kasayı bırakmam ya.
Karşıya fırlat.
Abi az da olsa
Karşıya fırlat. Karşıya fırlat.
Adam var, roket var koyayım. Koyayım roket var ya. O da düşürdü, o da düşürdü. Aldı ama ya.
ağzıma köpük yedim ama.
<laughs> Ben attım.
<laughs> Amacın ne birader?
O kelimeyi duymak için işte ağzına köpük yedin ama hangi köpük?
Geri kaldım ya.
Hangi köpüğü yedin Yasir ağzına?
Evet.
Yoksa benim köpük mü?
Ha. Aa.
Şu an burayı karıştıralım.
Geliyor lan.
<laughs> Ben Mehmet abim gidiyorum.
<laughs> Lan beklesene şerefsiz.
Vallahi de billahi de. Lan. Lan oğlum. <laughs> Ya Ali.
Geri alıyor abi, geri alıyor.
Geli dur gel.
Hayır almıyor almıyor. Yak abi yak abi yak.
Arkadaşını kaldırıyor bu.
İçim alev alev yanıyor.
Abi yak. Ha güzel.
Helal lan, helal lan.
Helal oğlum. Helal abi.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni kaldır.
Abi kaldır kaldır abi ne yap?
Lan. Lan. Ananı s- ne yapıyorum?
Sattı amına koyayım.
<laughs>
Uğur abi sattı.
Dur dur alamaz hadi. Hadi pembeler neredesin?
Pembe vursana adamı.
Alır abi alır.
Neredesiniz pembe?
Pembe vur, vurmuyor. Pembe vurmuyor.
Oğlum neredesin?
Pembe adamı vurmadı.
Neredesin? Bu çocuğu.
Adam kalkan atıyor nasıl yani?
Kanka pembe adamı vurmadı. Bilerek vurmadı.
Bu çocuğunu gördün değil mi?
Vurmadı.
Ya.
Adam vurmadı amına. Böyle bir şey olamaz.
Çözüyor mu yok?
Abi asansörü bile
Ne binelim hadi binelim asansöre binelim. La kasayı düşür.
alıyor.
Has ya.
<laughs> Oğlum keşke yayında ya da kayıtlı olsaydım ya.
Aa, aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika dur ben ben kayıttaydım ben kayıttaydım.
Buna koyayım var nasıl oldu?
Asansöre binelim değil mi Ali?
<laughs>
Koyayım bir yukarı çıkıyorum asansörü bekletiyor koşa koşa geliyorum. Abi ben gidiyorum diyorsun ya. A koyayım ya.